Merhaba arkadaşlar, hepinize mutlu bir gün diliyorum. Ee, bugün birlikte araziyi biraz dolaşalım istiyorum. Nerede ne var, arazim nasıl? Ee, biraz gezelim, dolaşalım istiyorum. Ne dersiniz? Haydi birlikte gidelim. Hadi gelin. Ee, arazimi bir dikdörtgen olarak düşünürseniz şu anda e, alt kenar köşesindeyiz. Ee, şimdi buradan ileri doğru gideceğiz. Bakın şurada arazinin alt tarafında bir dere akıyor. Ee, burada benim fidanlarım var. Şurada e, bostan yaptığım alan, yani domates, biber, patlıcan gibi şeyleri buraya dikiyorum. Ee, küçük bir alan burası ama bana yetiyor. Şimdi gerçi her şey e, sonbahar moduna girdi ama hala e, domateslerim, biberlerim, salatalıklarım, patlıcanlarım ürün veriyorlar. Fasulyelerim bayağı bir kurudu. Şurada fasulye duvarım var. Ee, burada bamyalarım. Ama dediğim gibi bunlar kurudu. Şurada bir tane e, gördüğünüz gibi <laughs> e, bayağı bir dağıldı. E, pide seram var. E, burada fidelerimi yetiştiriyorum. E, şurada ise hayvanlarım için e, yoncam var. Bu yonca tarlasından ileri doğru gidelim. İşte zeytin ağaçları diktim buraya. E, ha bu arada şeyi de göstereyim. Bakın burada şöyle bir bayır var. Ben bu bayıra bal bayırı diyorum. Arılarım var keza. Yukarıda da arılarım var. Ee, bu bayıra bal bayırı diyorum. Arılarımız ne yapıyor? Arılarımız çalışıyor. Güzel çalışsınlar. Biz devam edelim birlikte. Ee, yonca tarlam e, dereden gelen suyla birlikte sulanabiliyor. Ee, boruları döşüyorum. Yukarıdan aşağı suluyorum. Bu yıl dört kere biçtim burayı. Ee, bu bununla birlikte beş olacak. Herhalde on beş yirmi gün içerisinde tekrar biçime gelir diye düşünüyorum. Ee, yoncalar hayvanların en çok sevdiği yemlerden bir tanesi. Ee, hatta e, kaba yemlerin kraliçesi de derler e, hayvancılık aleminde yonca için. E, oldukça bereketli. Bir kere dikiyorsunuz. yedi sekiz yıl boyunca hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sulayın, biçin, sulayın, biçin, sulayın, biçin. Ee, güzel bir, dediğim gibi, yem bitkisi. Bu arada şu gördüğünüz ağaçların hemen arkası e, dere. E, dere burada benim arazimin içine giriyor. Ve e, sonuna kadar da benim arazimin içerisinden devam ediyor.
Burada iki bölünmüş gibi burası sanki. Şu karşıda gördüğünüz rampaya kadar bir bölüm. E, ondan sonra da başka bir bölüm gibi düşünebilirsiniz. E, bu rampa, yani şu tepecik, e, iki düz taban tarla arasındaki bağlantıyı kesiyor. E, öbür tarafa daha ziyade mısır falan dikiyorum. İşte buradan su götürüyorum oraya. E, mısırlarımı orada yetiştiriyorum. E, galiba bir mısır soyma videosu yayınlamıştım işte. Orada yayınladığım videodaki mısırları bu tarladan söktüm. İleride şu ağaçların dibine bir e, ahır yapmayı planlıyorum. Planlarım içerisinde var ama e, tek başına zaman istiyor. E, umuyorum bir gün o zamanı bulduğumda bunu yapacağım. Bu arada bizim bir projemiz vardı. Melekler Ormanı projesi. Melekler Ormanımız da burada. Burası yaklaşık on altı dönüm kadar arazimin içerisinde orman bir arazi. Ee, birazcık temizledim. Ee, ağaçlara zarar vermeden arada kalan boşlukları tekrar fidanlandırayım istedim. Hem e, güzel sosyal bir e, projeye imza atmış olduk. Kendiliğinden gelişti. Aslında ben planlamamıştım bunları. Fidanları isimlendirdik. Fidanları birilerine sahiplendirdik. Bakın burada e, fidan diktiğimiz arkadaşların fidanları ve isimleri var. Bütün fidanlarımız tutmuş gibi görünüyor. Tabii daha bu alana e, ta yukarı kadar çıkıyor bakın. Tepeye kadar çıkıyor ve yaklaşık derinlemesine bir yüz metre daha gidiyor burası. Dediğim gibi e, on altı dönüm civarında burası. E, ve burayı böyle ağaçlandırmayı düşünüyorum. E, ve sahiplendirdiğim insanlarla birlikte burada yaşasınlar istiyorum. E, umuyorum bu projeyi aksatmadan devam ettirebilirim. Evet, Melekler Ormanı'ndan aşağı doğru gidiyoruz. E, buraya geçen yıl e, galiba burada domates yemişim ve bir tane domates düşmüş. Onun çekirdeğinden güzel domates çıktı. Bayağı bir domates de verdi. E, çoğunu yedim. Şimdi üzerinde iki tane var. E, kendi kendine biten e, bitkileri çok seviyorum. Buna hiçbir emek harcamadım. Tamamen kendi kendine büyüdü. Mısır tarlam burada gördüğünüz düzlük arkadaşlar. Burası da yine dereden gelen suyla sulanabiliyor. Ee, bu arada koyunlar buraya gelmişler. Orada ne yiyorlar acaba?
Gerçi topladım. Çok yiyecekleri bir şey kalmadı. Olanı da yiyebilirler. Herhangi bir problem yok. Koyunları karşıda görüyorsunuz galiba. İşte burası benim mısır tarlam. Ee, henüz daha kabakları falan toparlamadım. Kabaklar, kavunlar, karpuzlar duruyorlar. Ee, gelip onları toplayacağım. Ee, ilk fırsatta bakın burada kabaklarım var. Henüz arazinin içerisinde kabaklar, e, mısırlar. Çok olmasa da birkaç tane kaldı. Ee, kavunlar ve karpuzlar duruyor. Koyunlar da burada bir şey bulmuşlar. Ağız tadıyla yiyorlar. Çok merak ettim ne yediklerini. Hadi gelin gidip bakalım bakalım. Hepsi bir yere toplanmış. Muhtemelen güzel bir şey yiyorlar. Ne yiyorsunuz? He? Kızlar? Ne var orada? He, yeşillik bulmuşlar. Abanmışlar yeşilliğe. Yeşilliği yiyorlar. Şu karşıdaki e, ağaçların yaklaşık bir yirmi metre gerisinde de e, benim arazim bitiyor. Ondan sonra devlet ormanı başlıyor. Şimdi çitlere kadar götüreceğim sizi. Çitlerden yukarı çıkalım. Arazinin alt bölümünü şu anda gezmiş olduk. Bir de arazinin üst bölümüne geçelim. E, burayı iki kademe gibi düşünebilirsiniz. Hatta üç kademe gibi düşünebilirsiniz. Şu anda e, şeye en yakın bölümdeyiz. E, dereye en yakın bölümdeyiz. Şu gördüğünüz ağaçların altı dere. E, güzel bir derem var. Yaz kış kurumuyor. E, yazın azalıyor suyu evet ama e, kurumuyor. E, içinde balıklar da var. E, ve burayı çok anlamlı kılan e, bir şey bu. Yani bu araziyi en anlamlı kılan şey bu dere e, ve içinde bulunan su kaynakları. Kırsalda yaşam için su çok önemli. E, suyunuz varsa her şeyiniz olabiliyor neredeyse. Ha, bu arada bakın burada henüz daha büyümekte olan bir tane ah, kavunumuz var. Orada bir kabak var. Bunlar toplanacak, hepsini toparlamamız lazım. Ee, bir dahaki gelişimde bunları toparlayacağım. Şimdi yukarı doğru arazinin üst bölümüne doğru çıkalım. Bu çitlerin yanından yukarı doğru tırmanacağız. Ee, biraz zor olacak. Çünkü bayağı bir dik buralar. Ama olsun, hadi gelin hep birlikte deneyelim bakalım. Deneyelim, denemeyelim, yapalım.
Bu, a, buraya ilk geldiğimde bu araziyi bu çitlerle çevirmek için oldukça zaman harcadım. Ee, şu gördüğünüz direklerin bir tanesi altmış beş yetmiş kilo. Hatta bazen yetmiş beş kilo olduğu bile söyleniyor. Ben tartmadım ama öyle olduğunu söylüyorlar. Ee, buralara taşımak oldukça zor oldu benim için. Bu arada burada galiba domuzlar bayağı bir dolaşmışlar. Domuz izleri var çünkü buralarda. Gerçi buralardan geçmemişler ama nerelerden geçtilerse bayağı bir domuz izleri var. Biz de domuz patikasını takip ederek çıkalım bakalım yukarı doğru. Ayağımda da doğru ayakkabılar yok. Ama herhalde kaymadan düşmeden tepeye çıkarız diye düşünüyorum. Bakın bu ormanlık alan dediğim gibi tapumun içerisinde. Benim tapulu ormanım ve burayı işte Melekler Ormanı'na dahil ettim. Buraları hep fidanlayacağım. Tabii var olan ağaçları ellemeden sadece çalıyı çırpıyı yok ederek. Bu arada şurada çok güzel bir alan var bakın. Şu iki ağaç. Bu iki ağacın dibine bir tane kulübe yapmak istiyorum. Çok sessiz, sakin. Dereden biraz daha uzak. Suyun şırıltısı gelmiyor. Ama çok keyifli bir yer. Düşünsenize bu iki ağacın arasına çok güzel bir kulübe. Çok hoş olur. Devam edelim yukarı çıkmaya. Yine hayvanların patikasını kullanarak. Yaban hayvan popülasyonu çok fazla burada. Çok fazla yırtıcı yok ama domuz, tavşan, geyik, karaca, ceylan. Onları bol bol gördüm. İşte uçan kuşlardan atmaca, şahin gibi. Evet. Şimdi bir üst bölüme çıktık arkadaşlar. Burada geçen yıl bu alanı komple arpa ekmiştim. Bu yıl biraz soya fasulyesi ektim köşeye. Sudan otu. Tabii bunu iki kere biçtim. Yine biraz çıkmışlar ama artık bu saatten sonra çok da bir şey olmaz. Hayvanlar gelip yiyecekler bu sudan otunu. Şu yukarıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. İki tane direk görünüyor. Ya da şu kocaman ağacın arkasındaki ağaç. Ee, yol oradan geçiyor. Oradan aşağısı benim arazim. Devam edelim ileri doğru. Burada bayağı bir ceviz fidanı diktim.
Araziye ilk geldiğim zaman herhalde altı yüz tane falan fidan diktim toplamda. Buralar hep çalı çırpıydı. Yani şurası, şu gördüğünüz açık alan burası gibiydi. Şöyle çalılarla, şöyle garip garip otlarla doluydu. Gece gündüz demedim. Bunları kazmayla söktüm. Sonra taşlarını sıyırdım. Ama arazi hala çok taşlı. <laughs> Çok taşlı demek e, yanlış oldu. Belki şöyle tarif etmek lazım. E, arazi taşlık, arasında da toprak var. Daha doğru bir terim oldu. Ama olsun, yine de e, oldukça bereketli. Şu alanda bu yıl yulaflarım vardı, biçtim. E, şu alanda yulaflarımı buraya biçmiştim. Dikmiştim. Sonra da biçtim. Aşağı bölüme arpaları diktim dediğim gibi. Şu tepede, yani şurası bakın. Şurası yaklaşık bin tonluk bir havuz. Ee, yukarıdan gelen iki tane çeşmenin e, çıktısı, yani ayak suyu oraya gelip toplanıyor. Buraları sulamak istediğimde de o havuzun içindeki suyla suluyorum. Herhalde şu anda yine bir yüz elli ton falan su vardır içerisinde. Yaz bitmiş olmasına rağmen. Yine burada da fidanlarım var. Bu arada şey aşağıda kaldı bakın. Ee, şuradan aşağıda bu ormanın altında e, demin gördüğümüz koyunların otladığı yer var. Burası bir vadi, anlayacağınız üzere. Vadinin arasındayım. Bakın aşağısı Melekler Ormanı. Koyunlar da nereye gidiyor? Yonca'ya. Hey, dönün geri. Koyunlar. Yok, dönmeyecekler. Onları gidip çevirmemiz lazım. Bakın şöyle göstereyim size. Ee, arazinin yüzde altmışını gezdik sayılır. Ta en uçta gördüğünüz noktaya kadar benim arazim. Nereden başlıyor? Ee, üst sınırı neresi? Bakın şurada. Tam şurada. Şurada direkler var. İşte bu hizadan aşağı burada yol var. Buradan aşağı benim arazim. Yaklaşık elli beş dönüm. Daha önce söylediğim gibi. Bu bölümde nohutlar vardı ki hasat ettim. Ee, zannediyorum videosu da var. Nohut hasat videosu ve e, harman videosu. Ee, ona da bakabilirsiniz. Kısa video olarak koydum galiba. Tam hatırlamıyorum ama var.
Ee, buradan öbür tarafa da buğday dikmiştim bu yıl. Ee, güzel de buğday verdi. Ee, herhalde bir ay sonra tekrar toprağı hazırlayıp buğday süreceğim. Evet, tam tahmin ettiğim gibi bakın kaçmışlar ve yoncanın içindeler. Çok fazla yonca yemeden onları oradan çıkarmam lazım. Çünkü yaş yonca hayvanlara dokunuyor. Evet. Şimdilik burada bir pauselayayım. Gidip şunları çıkarayım. Koyunları yonca tarlasından çıkardım. Geldiler, kulübelerine giriyorlar. Bu arada benim kulübem de burası. Şurada tavuklarım var. Civcivlerim, tavuklarım. Şu arkada gördüğünüz altıgen yapının içinde de tavuklarım var. Henüz onları salmadım çünkü köpekler salıp e, köpekleri bağladığımda onları salacağım. Çünkü köpekler biraz yaramazlık yapıyorlar. Koyunların yeri de burası. Susamışlar, hemen suya saldırdılar. Neyse, karınları doymuş. Evet arkadaşlar, e, zannediyorum bu kadar yeter bugünlük. Ben biraz yoruldum. Hava çok sıcak. E, başka bir videoda daha detaylı bir şekilde gezdirir ve gösteririm size. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu günleriniz olsun. Haydi bay bay.